Aziz kardeşlerim, Şuhud suresinin 7. ayetiyle Mülk suresinin 2. ayeti nüfus kağıdımızdır bizim. Niye varız? Onu anlatıyor. Liyebluvekum, liyebluvekum, liyebluvekum kelimesini imtihan olarak tercüme ettim. Ama liyebluvekum kelimesi Arapçada bela kelimesinden geliyor. Tam Türkçe'ye uymadığı için liyebluvekum, sizi imtihan etmek için diye ben tercüme ettim. Meallerimizde de öyle geçiyor. Ama o kelimeyi Arapça kalıbıyla kullandığımız zaman liyebluvekum, sizi belalandırmak için demektir. Beladan ne anlıyorsan artık. Rabbimiz hiç kimseye cici bir hayat vaat etmemiştir. Cici bir cennet vaat etmiştir. Cici hayat, cenneti olmayanların hayatıdır. Kainatın efendisi, insanlığın en büyüğü, meleklerin de büyüğü olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cici bir hayat değil, cici bir gün bile yaşayamamıştır. Allah'ın ona vermeyi uygun bulmadığını, onun tırnağı bile olamayacak insanlara verir mi hiç? Vermez elbette. Verirse kime verir? Nasibi olmayanlara verir. Bu dünyada nasibi olmayanların cennet nasibi vardır. Hem cennet olsun orada, hem burası cennet olsun, bu münafık beklentisidir.